Arkadaşlar bugün e, güneş panelinde en önemli unsurlarından jack çakma işlemini yapıyoruz. Buradaki en önemli unsur arkadaşlar jack çakma. Bunları birbirine bağlayıp bantladığınız zaman iki gün sonra yangın çıkarır. Evet arkadaşlar, şu anda pensemizi aldık. Ürünlerimiz burada hazır. Gördüğünüz gibi bununla da soyabiliriz. Kablo soyma pensemiz de var. Önce ucunu düzlüyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi Mehmet ustamız kablo soyma makinesiyle soyuyor. Evet, bu şekilde soyduk. Abi o yalnız eksi olacak. Onu eksi çıkacak. Çünkü artı girecek ya.
Tamam işte.
Tamam, doğru abi. <laughs> Bazen o tabi usta, ben biraz acemiyim, bazen yanlışlık olabiliyor. <laughs> Olur, ben video çekiyorum. Benim işim video çekmek arkadaş. <laughs> Bastık. Şimdi e, konnektörümüzü geçiş şekline bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takıyoruz bu şekilde. Arkadan iteliyoruz öne doğru. Tık sesi geldi mi iş tamamdır. Sağlamca sıkıyoruz. Su almasın. Yağmurlu havalarda şası yapmasın. Hüsrana uğramayalım daha sonra. Tabii ki anahtarlarımızı da sıkıyoruz.
Bu girmiyor lan.
Bu, bu farklı model. Bu Alman modelleri içindi ya. Neyse.
Onu kaybettik o zaman.
Onları elimizle sıkıyoruz da biz yine tamamdır.
Tamam.
Oturdu. Su almaz artık arkadaşlar. Şimdi eksi kablomuzu çakalım. Bu arada hava buz gibi, yağmur yağıyor. Yayladayız.
Aleykümselam, hoş geldin.
Eksi konnektörümüzü çekiyoruz, çakıyoruz. Eksi giden kablomuz. Tabii ki artı uç çakıyoruz ama eksi olduğu için ona artı gireceğiz.
Sen ne yapıyorsun burada mı? Bana mı taşıyor?
Şu anda konnektör çakma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar.